Merhaba arkadaşlar Sosyal Tesafes kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yürek çıkması dizisinden Rabbin ve Eylem Elbacıoğlu'nun kareleri geldi arkadaşlar. Ben de bu görüntüleri sizler için videomu düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Seyirler.